Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Ben e, Tugay Keçeci. E, bu sene inşallah bu sene ve bundan sonraki senelerde Elektronörofizyoloji bölümünde e, öğretim görevlisi olarak sizlerle birlikte elektronörofizyolojinin uygulamalarını, elektronörofizyoloji derslerinizin içeriklerini, E E G, E M G, P S G gibi tüm derslerin içerik ve uygulamalarını birlikte yapıyor olacağız inşallah. Biliyorsunuz malum uzaktan eğitim e, sürecinden dolayı bütün derslerimiz bir şekilde uzaktan gerçekleşmek zorunda oluyor. Tabii bu en çok uygulama derslerimizi etkiliyor. Biliyorsunuz yine e, derslerimizin içeriğinde büyük çoğunluk uygulama kurulu. Aslında sağlık derslerinde mi? Sağlık alanlarının büyük çoğunluğu uygulama. Sonuçta siz bu öğrenmiş olduğunuz dersleri teorik bilgilerin dışında e, direkt hastane ortamında, sağlık ortamında birebir hastaya gelen danışana, artık o an kimlik ne tanımlanıyorsa gelen kişiye karşı uygulamakla mükellefsiniz. Yani bu alanda bir eğitim alıyor olacaksınız. Şimdi tabii bu uzaktan eğitim mantığı bizi ister istemez biraz böyle eğitim içeriğimizi daha alternatif yollarla sunmak zorunda bıraktı. Ee, tabii ki biz bu hastaya dokunma, yani birebir uygulama yapma konularını asla ihmal etmeyeceğiz. Fakat bahsedilen bu pandemi süreci geçene kadar, biraz da böyle sıkıntılarımızı atlatana kadar e, bu içeriği de tamamen boş bırakmamak adına bu seneki ilk uygulama dersimiz olan E N F uygulamaları bir dersinde biz göreceğimiz konuları ben size uzaktan eğitim yöntemiyle, özellikle bu kamera çekim yöntemiyle anlatıyor olacağım. Her şeyi anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Yani birebir yüz yüze eğitime geçtiğimiz andan itibaren ya da laboratuvarlarımızı uygulamaya geçtiğimiz andan itibaren öğrenmeniz gereken pek çok şeyi içerik olarak öğrenmiş olacaksınız bu uygulama derslerinde. Yani bir tek yapmak zorunda kalmış olacak. Elimden geldiğince en ince detaylarına kadar, en önemli konularına kadar anlatıyor olacağım. Bizim derslerimizin şöyle bir güzel tarafı var. Ee, ben kendim bu alanın hem akademisyeniyim hem de bizzat sahada bulunmuş bir insanım. Yani e, normal öğretim, öğretim aşamasında olması gerekenlerin yanında, yani ideal olanların yanında, bir akademisyen olarak ideal olanların anlatımının yanında gerçek hayatta da nasıl uygulanılıyor ve bunların pratik yöntemleri nelerdir? Bir tekniker, bir teknisyen, bir uzman olarak sahaya çıktığınızda nelerle karşılaşacaksınız? Yani kitaplarda yazılanların yanında, öğretilenlerin yanında gerçek hayatta nelerle karşılaşacaksınız? Bunları hepsini size ayrı ayrı pratik uygulama ve gerçek hayat uygulamaları olarak hepsini gösteriyor olacağım inşallah. Bugün sizlerle ne yapacağız? E N F'nin giriş dersini yapacağız. E N F giriş dersinde ilk önce bütün E N F derslerimizin baştan sona, yani birinci sınıf birinci dönemden ikinci dönem, ikinci sınıf ikinci döneme kadar dört dönem boyunca göreceğiniz en temel konuyu işliyor olacağız. O da elektroensefalografi dediğimiz E E G'nin bağlama teknikleri. Bu bağlama bu alandan sonra, yani bugünden itibaren göreceğiniz tüm ders başlıklarının içeriği olacak. Ben bugün size bunu anlatırken bir tane yardımcım olacak yanımda.
Ee, bizim meşhur, bundan sonraki derslerimizde de çok sık göreceğimiz şapka e, mankenimiz Kemal. Bu Kemal size bugün e, eşlik edecek derslerin öğretilmesinde. Bu arada bunları kullanırken işte temel malzemelerimizi, araçlarımızı da size anlatıyor olacağım. Bunların hepsini ayrı ayrı, parça parça, tek tek ne işe yaradıklarını, nasıl kullanacaklarını bütün bu video serisi boyunca anlatıyor olacağım. Hiç merak etmeyin, bu konuya olabildiğince hakim olacaksınız. Emin olabilirsiniz. Bu alandaki eğitim yapılan tüm bölümler içerisinde belki de en etkin ve en uzman eğitimlerini bu bölümde alıyor olacaksınız inşallah. Diğer videoda görüşmek üzere.